Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta Kenji aldım. Şimdi de Kenji ile girdiğimiz turları kazanmaya çalışacağız. Ve şimdiden tura başladık. Arkadaşlar burada Kenji benim en sevdiğim karakterlerden biri. Çok güveniyorum ben bu Kenji'ye. Her zaman çok güveniyorum. Rakip takımlar da P falan gelmiş. Hayır abi, ben Kenji alınca çok sıkı takımlar geliyor bunda ya. Dur, oynamasam mıydı? Ne haber? Aa dur, ben ne yaptım? Aa abi dur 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 dur. Ben sandık alacağım. Sandık alacağım ben ya. Sandık alacağım. Ben... Ne haber sandık al? Ne haber? Çiçek yapalım. Abi hayır ya. Abi hayır ya. Kolay bir şekilde ben size hızlıca turu geçiyorum. Geçiyorum hemen turu. Turu hemen geçiyorum. Birinci olduk arkadaşlar. Hu hu hu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. El, elfa efsanevi. Arkadaşlar ev, efsanevi de bugün geldik. Umarım bugün siz de efsanevi aça, açabiliriz. Ama bilmiyorum, vakitimiz gerildi. Ama böyle gidersek evet evet hızlı gideriz biz bu gidişle. Şimdi yeniden tura başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Karakterler, aa hiç sıkıntı gelmiyor hiç. Aa dur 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 dur. Squeak birazcık su. Ne haber? Ne haber? Çok kolaydı. Burada abone olmayı unutmayın. Beni çok desteklemiş olursunuz. Ya ama Kenji acayip iyi. Ya bir tane daha altın elmas görmüştüm ama. Kanka nerede bu adam? Kırı yaşayacağım şimdi. Heh, he buldum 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 buldum. Ne haber? Hadi çık çık. Yes, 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 yes.
Ben bu karaktere hayranım. Siz böyle elim çakallar. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, evet bu olmuş. Arkadaşlar, böyle ben bunları nasıl hızlıca açıyor derseniz görev yapıyorum. Görev bana gerçekten yardımcı oluyor. He? Ne? Tamam. Arkadaşlar şimdi tura başlıyoruz. Ama bu turda aslında şey oluyor. Turlardan çok kolay geçiyorum ben. Kenji olduğunda Edgar'la da hızlı geçiyordum. Biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki dört kez Brawl Stars videosu çektim. Hakikaten kaç kez olduğunu bile ben bilmiyorum. Ama iki kez olmadı kesin. İnanamıyorum ya. Ya ulti basacaktım Nita'ya ama Chester çakal gelmiş. Chester'dan ben kaçacağım. Kaçmayacağım. Ya ben niye kaçıyorum ya? Hakikaten ben niye kaçıyorum Bibi'den acaba? Ay Bibi dedim, Chester. Herkesten niye kaçıyorum ben ya bugün? Ne haber Bibi? Artık hiç kimseden kaçmıyorum ben. Hiç kimseden kaçmıyorum ben artık. Gel, ne yapıyorsun çakal? Abi hayır hayır hayır. Arkadaşlar. İnanılmazdı. Çok iyi. Şimdi ben karakter... Aa, kendini yükseltmesi gelmiş. Yükselteceğim ben bunu.